Aşağıda ok yönünde dönerek ilerleyen tekerin ilk ve son konumu gösterilmiştir. Tekerin yarıçap uzunluğu 5 santim olup iki duvar arasındaki mesafe 5,2 metredir. Buna göre teker ilk konumundan son konumuna gelene kadar kaç tur atmıştır? Öncelikle teker bir tam tur attığında ne kadar yol alıyor? Tekerin çevresi 2 pi r'den 2 çarpı 3 çarpı yarıçapı 5 santimdi. 5'ten 2 kere 3 6, 5 kere 6 30 santimetredir. Yani teker K noktası yine aynı şekilde zeminde geldiği yerde, yani bir tam tur attığında 30 santimetre yol almış oluyor. O halde K noktası buradan başlayıp yine son olarak burada zemine değdiği yere kadar belli sayıda tur atmış ve o tur sayısını bize sormuş. Ama bu tur sırasında nereye hareket edemiyor teker? Bu K noktasına kadar olan yolu hareket etmemiş oluyor. Bu ne kadar? Bizim tekerimizin yarıçapının uzunluğu kadar ki yarıçapımızın uzunluğu 5 santimdi. Aynı şekilde sonda da o hareket edemediği teker yarıçapı kadar bir 5 santim uzaklık var. 5 5 daha 10 santim uzaklığı dönemiyor. Artı bir de dönebildiği de ne kadar, kaç tur olduğunu bilmiyorum. Mesela tur sayısı T de dersem her bir turda 30 santim döndüğü için 30 santim çarpı T kadar tur attığında toplam ne kadar yol alıyormuş? 5,2 metre, yani 520 santimetre. Bu iki duvar arasındaki mesafeymiş. Eşittir 520'ye. Bu 10 santimi karşıya atarım eksi olarak. 30 çarpı T eşitmiş 510 santimetreye. O zaman 30'ar santimlik turlar halinde 510 santimi ne kadar turda atar? 510'u 30'a bölersem 17 tur eder ki cevap C şıkkı olur.